Renklerden maviyi seçtim kendime. Bulanmamak için renklerin renkten renge giren sinsi kirine. Çünkü dupduru bir yaşam olsundu ömrüm, karışıp göğünkine. Ah, yeryüzü çok karanlık. Mavi bir yalnızlığım artık uçsuz bucaksız gecenin soluğunda solan. Bırakıp gitti beni sonrasız olan. Yerinde durmuyor yaşam, her taraf oynak ve baştan aşağı çırılçıplak, modası geçmiş giysilerini arıyor köşe bucak. Akıyor zaman dünyanın onurlu gözyaşlarında, vurdukça anılara çağlayarak. Bak geçip gidiyor işte kimin umurunda, hangi renginin solduğu gülün. Kimin hayalidir tükenen, zamanın sahibi miyiz? Bir adım öne çıksın bilen. Kendini bil, işte budur erdem. Bir adım bile gidemez insan geçmeden kendinden ve kendini geçmeden. Ve sonra geçip git kendinle Delphi'den, tanrıların önünde başını eğmeden. Ben ise bana bir ek bu bedende gezinip duruyorum nereye gittiğimi bilmeden. Ah, sözleri öyle derin ki gecenin kalbini incelten duru ses, kendini kendinden başka renklere bulayan buğulu ses, birleşemeyen harflerle içimi parçalara bölen. Oy, bu kaçıncı harmanım, kaçıncı sürgünüm kendimden. Yeniden mi yeni gün, nehir yeniden, hayat yeniden, an yeniden, yani hep yeniden mi başlıyor zaman ve ben yeniden? Öyleyse neden inmiyor üstümden ömrümü döven şu düven?